Hoş geldiniz. Bugün bize ulaştırdığınız kaynaklar ışığında İslam inancında çok sık duyduğumuz çok temel iki ifadeye odaklanacağız. Tekbir ve salavat. Amacımız ne? Bu ifadeler ne demek? Günlük hayatta, ibadetlerde nasıl kullanılıyorlar ve aslında ne kadar derin anlamlar taşıyorlar? Bunu birlikte biraz hani deşmek istiyoruz. İsterseniz hemen tekbirle başlayalım. Hep duyuyoruz ama tam olarak nedir bu tekbir?
Tekbir, evet, en temel haliyle Allahu Ekber ifadesi, yani kelime anlamı olarak Allah en büyüktür demek. Bazen isimden sonra duyduğunuz KC var ya, o Celle Celaluhu, onun şanı ne yücedir demek. Yani tekbir, Allah'ın her şeyden, herkesten, aklınıza gelebilecek her türlü kavramdan daha yüce, daha büyük olduğunu söylemek aslında.
Anladım.
Onun o eşsiz büyüklüğünü, gücünü dile getirmek ve onu anmak, yani zikretmek temel yollarından biri bu.
Hı hı.
Yani aslında insanın kendi küçüklüğünü, Allah'ın mutlak büyüklüğünü kabul edişi gibi bir şey.
Anlıyorum. Yani sadece bir ifade değil, arkasında derin bir teslimiyet, bir kabul var. Peki bu güçlü ifade günlük hayatta en çok nerede duyuluyor? Ezan mesela. Sanırım en bilineni bu.
Kesinlikle ezan bunun en kamusal yüzü diyebiliriz. Günde 5 defa minarelerden yükselen o çağrı Allahu Ekber'le başlıyor, içinde defalarca tekrarlanıyor.
Evet.
Bu hem insanları namaza çağırmak hem de sürekli Allah'ın büyüklüğünü hatırlatmak aslında. Bir de tabii Müslümanlar için farz olan namazlar var, hani zorunlu olanlar.
Hı hı.
İşte o namazlara başlarken de ilk söylenen söz yine Allahu Ekber. Bu şey gibi, hani dünyaya bir perde çekip tamamen Allah'a yönelmek, onun huzuruna çıkmak ve o an en büyük olarak sadece onu tanımak demek.
Yani hem ibadetim kapısı hem de temeli gibi bir şey. Peki sadece bu ibadet anlarında mı var yoksa başka hani daha gündelik durumlar?
İbadetler tabii ki merkezde ama sadece onlarla sınırlı değil. Mesela insanlar çok güzel bir haber aldıklarında, ne bileyim büyük bir şeye sevindiklerinde ya da hayranlık uyandıran bir şey gördüklerinde falan da.
Aa, ilginç.
O sevinçlerini, şükranlarını Allahu Ekber diyerek gösterebiliyorlar. Hani o güzelliği, o başarıyı doğrudan Allah'ın lütfuna, büyüklüğüne bağlamak gibi.
Anladım.
Ya da tam tersi, zor bir durumda, bir tehlike anında da Allah'ın her şeyden büyük olduğunu hatırlayıp ona sığınmanın bir ifadesi olabiliyor. Yani hem sevinçte hem de zorlukta aslında onu anma hali.
Bu çok ilginç gerçekten. Yani hayatın her anına dokunabilen bir ifade. Peki ya özel günler? Kaynaklarda sanki bayramlarla ilgili bir detay vardı, dikkatimi çekti. Bayramlarda tekbirin yeri farklı mı?
Evet. Bayramlarda daha da bir özel anlamı ve yoğunluğu var tekbirin.
Biliyorsunuz İslam'da iki büyük dini bayram var, Ramazan ve Kurban.
Hı hı.
İşte bu bayramlarda kılınan özel bayram namazlarında normal vakit namazlarına göre daha çok tekbir getiriliyor. Bu da o bayram coşkusunu, sevincini, Allah'a şükranı daha güçlü ifade etmek için.
Anladım. Özellikle Kurban Bayramı için teşrik tekbirleri diye bir şeyden bahsediliyor kaynaklarda. O nedir tam olarak? Farklı mı normal tekbirden?
Evet, teşrik tekbirleri Kurban Bayramı'na özel bir uygulama. Normal Allah'ı Ekber'den biraz daha uzun bir zikir aslında. Kurban Bayramı'ndan bir önceki gün, yani Arefe günü var ya, işte o günün sabah namazıyla başlıyor, bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar ki ikindi namazı da dahil, her farz namazın, yani o beş vakit zorunlu namazın hemen arkasından okunuyor.
Evet, Arefe. Var ve her farzdan sonra tekrarlanıyor.
Aynen öyle. Belirli bir zaman diliminde düzenli olarak tekrarlanan özel bir zikir bu.
Peki nasıl söyleniyor bu teşrik tekbirleri ve anlamı ne?
Okunuşu şöyle: Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Biraz uzunmuş, evet.
Evet, anlamı da Allah en büyüktür, Allah en büyüktür, Allah'tan başka ilah yoktur ve Allah en büyüktür, Allah en büyüktür ve hamd, yani her türlü övgü yalnızca Allah'a aittir.
Çok net.
Gördüğünüz gibi Allah'ın hem büyüklüğü, Allahu Ekber, hem de birliği, La ilahe illallah defalarca vurgulanıyor ve bütün övgülerin ona ait olduğu Lillahil hamd belirtiliyor.
Hı hı.
Bu Kurban Bayramı'nın o özel atmosferinde Allah'ı anmanın, onun birliğini, büyüklüğünü hep birlikte tekrar etmenin, şükretmenin çok güçlü bir yolu. O günlerde camilerde falan topluca getirilir bu tekbirler. Gerçekten etkileyici bir atmosfer oluşur.
Çok teşekkürler. Tekbirin bu farklı boyutları, özellikle de teşrik tekbirleri konusu bayağı netleşti şimdi. Tekbir, Allah ile kurulan o doğrudan bağ ve onun yüceliğini anmak demek. Şimdi isterseniz diğer önemli ifadeye geçelim, salavat. Bu da sanırım daha çok peygamber ile kurulan bağla ilgili değil mi? Salavat nedir tam olarak?
Evet, salavat doğrudan Hazreti Muhammed'le, yani İslam peygamberiyle ilgili bir ifade. Onu anmak, ona dua etmek, selam göndermek için okunan özel dua cümleleri bunlar. Bu işi yapmaya da salavat getirmek veya salatü selam getirmek deniyor. Hani Hazreti Muhammed isminden sonra sıkça sav kısaltmasını duyarız ya.
Evet, evet.
İşte o sallallahu aleyhi ve sellem demek. Yani Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun. Bu ifadenin kendisi bile aslında bir salavat örneği.
Aa, doğru.
Salavat getirmek, Müslümanların peygamberlerine duydukları o derin sevgiyi, saygıyı, bağlılığı göstermenin, onun için Allah'tan rahmet, iyilik, esenlik dilemenin bir yolu.
Bu da tekbir gibi aslında önemli bir zikir, yani anma biçimi. Ama burada anılan ve kendisine dua edilen kişi Peygamber Efendimiz.
Peki bu uygulamanın, yani peygambere salavat geçirmenin dini bir dayanağı var mı? Neden yapılıyor bu?
Hem de çok sağlam bir dayanağı var. Doğrudan Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Yüce Allah, Ahzab suresinin 56. ayetinde aynen şöyle buyuruyor. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ediyorlar. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin, selam verin.
Oo, bu çok dikkat çekici.
Evet, değil mi? Ayet önce Allah'ın kendisinin ve meleklerinin peygambere salat ettiğini söylüyor, sonra da müminlere yani bizlere siz de ona salat ve selam edin diyor, diye emrediyor.
Yani doğrudan bir teşvik var.
Aynen. Dolayısıyla salavat getirmek sadece bir sevgi gösterisi ya da gelenek değil, aynı zamanda Allah'ın Kur'an'da açıkça istediği, teşvik ettiği bir şey.
Bu gerçekten önemli bir nokta. Yani Allah'ın kendisinin de teşvik ettiği bir eylem olması ona bambaşka bir boyut katıyor. Peki bir kişi salavat getirdiğinde bu ona ne hissettirir? Nasıl bir manevi karşılığı olur bunun?
Bunun birden fazla manevi etkisi olduğu söylenir. Birincisi, kişi Peygamber Efendimiz'i anmış oluyor. Bu anma eylemi de çoğu zaman kişiyi aynı anda Allah'ı da hatırlamaya itiyor.
Hı hı.
Çünkü Peygamber Allah'ın elçisi. Onu anmak, dolaylı yoldan Allah'ı da anmak gibi oluyor. Bu ikili hatırlama hali kişide derin bir manevi huzur, bir içsel rahatlama, bir sevinç hali yaratabiliyor.
Anladım.
Bir de şu var. Müslümanlar Hazreti Muhammed'i kendileri için en güzel örnek, hani üsve-i hasene olarak görüyorlar. Ona salavat getirmek, aynı zamanda "Ya Rabbi bize böyle mükemmel bir rehber gönderdiğin için sana şükürler olsun" demenin, Allah'a minnettarlığı ifade etmenin de bir yolu oluyor. Yani sevgi, saygı, anma, şükür hepsi iç içe.
Anlıyorum. Yani hem peygamberi bir vefa göstergesi hem de Allah'ı anıp ona şükretmek için bir vesile. Peki peygamberin kendisi nasıl bakmış bu konuya? Onun salavat getirilmesini istediği, teşvik ettiği durumlar var mı? Burası ilginçleşiyor gibi.
Kesinlikle var, hem de nasıl. Bu da salavatın önemini daha da artırıyor tabii. Hazreti Peygamber'in kendi sözlerinde salavat getirmeye büyük önem verdiğini görüyoruz. Mesela çok bilinen bir hadisinde şöyle diyor. Günlerinizin en faziletlisi Cuma günüdür. Bu sebeple o gün bana çokça salatü selam getiriniz. Zira sizin salatü selamlarınız bana sunulur.
Vay canına, bana sunulur diyor yani.
Evet, aynen öyle diyor.
Bu ifade iki şeyi vurguluyor. Birincisi, salavat getirmenin genel olarak ne kadar değerli olduğu, İkincisi de Cuma gününün bu iş için özel bir önemi olduğu ve o gün getirilen salavatların manevi olarak bir şekilde peygambere ulaştığı inancı. Bu da salavatın sadece bir dua değil, aynı zamanda peygamberle kurulan manevi bir bağ, bir iletişim kanalı olduğunu da düşündürüyor insana.
Cuma gününe özel vurgu ve salavatların ona sunulması fikri gerçekten de bu eyleme daha kişisel, daha özel bir anlam katıyor. Peki salavat getirirken belli başlı kalıp ifadeler mi var yoksa herkes içinden geldiği gibi mi dua ediyor?
Belli kalıplar oldukça yaygın, evet. Tavsiye edilen bazı formüller var. En bilinenlerinden, en sık kullanılanlardan biri şu: Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Evet, bunu çok duyarız.
Anlamı, Allah'ım Hazreti Muhammed'e ve onun ailesine yani ehli beytine salat eyle.
Buradaki Allah'ın salat etmesi, onun rahmetini, bereketini, lütfunu göndermesi demek.
Anladım. Bir diğeri de az önce söylediğimiz Peygamberimizin ismi anılınca hemen eklenen sallallahu aleyhi ve sellem anlamı Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun. Burada şöyle ince bir nokta var. Ayette Allah'ın ve meleklerin salat etmesiyle bizim salat etmemiz arasında bir fark olduğu belirtiliyor. Allah'ın salatı rahmet ve övgüyken meleklerin ve bizim salatımız dua ve bağışlanma dileme anlamına geliyor daha çok. Yani biz salavat getirirken Allah'tan peygamberine rahmet ve selam göndermesini istemiş oluyoruz aslında.
He, anladım farkı.
Bir de tabii namazların sonunda oturuşta okunan salli ve barik duaları var. Onlar da aslında Hz. İbrahim'i ve ailesini de içine alan çok kapsamlı, çok güzel salavat örnekleri.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Anladığımız kadarıyla tekbir yani Allahu Ekber en temelde Allah en büyüktür demek. Ezanla, namazla, bayramlarla hatta gündelik sevinç anlarıyla iç içe Allah'ın büyüklüğünü sürekli hatırlatan, onu anmanın temel bir yolu.
Aynen öyle. Salavat ise Hazreti Muhammed'e işte Allahümme salli veya sallallahu aleyhi ve sellem gibi ifadelerle dua ve selam göndermek. Bu da hem peygambere duyulan o derin sevgi ve saygının bir ifadesi, hem Kur'an'daki ilahi bir çağrıya cevap, hem de bu yolla hem peygamberi hem de Allah'ı hatırlamak, ona şükretmek.
Çok güzel özetlediniz.
Peki bütün bunlar bizim için ne ifade ediyor? Yani bu iki ifadenin özünde yatan daha geniş mesaj ne olabilir? Bence burada en büyüleyici olan şey şu. Tekbir ve salavat. Hani dışarıdan bakınca basit gibi duran ama aslında inanılmaz yoğun anlamlar taşıyan iki ifade. Bunlar adeta bir Müslümanın hem Rabbiyle yani Allah'la hem de rehberiyle yani peygamberiyle kurduğu o manevi bağın temel sütunları gibi.
Evet.
Dikkat ettiyseniz ikisinin de merkezinde zikir var, yani anma, hatırlama. Tekbir Allah'ı anmak, salavat peygamberi ve dolayısıyla Allah'ı anmak. İslam'ın zikre, yani Allah'ı sürekli hatırda tutmaya verdiği önemi düşününce bu iki ifadenin neden bu kadar sık tekrarlandığını, neden hem gündelik hayata hem de namaz gibi en temel ibadetlere yerleştirildiğini daha iyi anlıyoruz.
Hı hı.
Bunlar sadece kelimeler değil yani. Aynı zamanda bilinci sürekli olarak ilahi olana, peygamberi örneğe yönlendiren, ayarlayan manevi pusulalar gibi çalışıyorlar. Basitliklerinin içinde müthiş bir teoloji ve yoğun bir duygu var aslında.
Evet, bu açıdan bakınca bu ifadeleri sadece dini birer terim değil de yaşayan bir inancın adeta kalp atışları gibi görmek mümkün oluyor. Belki de bu sohbetten sonra yolda yürürken duyduğumuz ezandaki o Allahu Ekber sesi ya da birinin konuşurken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demesi bize artık daha farklı şeyler ifade edecek.
Umarım.
O anın arkasındaki o derin inancı, o kültürel kökleri, kişinin o manevi yönelimini belki bir parça daha iyi hissetmemize yardımcı olabilir. Gündelik hayatın sıradan sesleri sandığımız şeylerin aslında ne kadar katmanlı anlamlar taşıdığını fark etmek de ilginç.
Kesinlikle. Tam da bu noktadan hareketle belki şöyle bir düşünceyle bitirebiliriz. Allah'ı ve peygamberi anmanın, yani zikrin bu kadar merkezde olduğu bir inanç sisteminde, tekbir ve salavat gibi belli, güçlü, kısa ifadelerin düzenli, hatta bazen günde yüzlerce kez bilinçli olarak tekrar edilmesinin, bir insanın anlık farkındalığını, olaylara bakışını, dünyaya bakışını, değer yargılarını, hatta duygusal tepkilerini zamanla nasıl şekillendirdiğini bir düşünelim.
İlginç bir soru.
Acaba başka inanç geleneklerinde veya hatta seküler düşünce pratiklerinde de buna benzer şekilde kişinin dikkatini toplamasına, inancını pekiştirmesine veya belli bir ruh haline girmesine yarayan böyle kısa, güçlü, tekrara dayalı ifadeler, ne bileyim mantralar, olumlamalar filan var mıdır? Varsa bunlar tekbir ve salavat ile ne gibi benzerlikler veya farklılıklar taşıyor olabilir? Kişi üzerindeki etkileri açısından nasıl karşılaştırılabilirler? Bu belki de dinleyicilerimizin üzerine biraz düşünebileceği bir soru olabilir.